بحرمة من أرسلته رحمة للعالمين واعف عنا يا كريم واعف عنا يا رحيم واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. İlahi ya Rabbi, ey yerlerin göklerin bütün kainatın mevcudatın, mükevvenatın, mahlukatın yegane sahibi olan Ulu Allah'ımız, ellerimizi açtık, yüce dergahına, huzuruna geldik, boyunlarımızı büktük, dileklerimizi, taleplerimizi, dualarımızı, hacetlerimizi o yüce katına arz etmeye geldik. Bizleri sevdiğin, razı olduğun ve dualarına icabet ettiğin kullarından eyle ya Rabbel Alemin. Şurada okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerimleri, Mevlid-i Şerifleri, salatü selamları, tesbihatı, tahmilatı, tezkiratı, tekbiratı, dergâh-ı izzetinde maal kusur ahseni kabulüyle kabul eyle ya Rabbi. Bu tilavetten cemiyete hasıl olan ecr ve mesubatı, ilk evvela ve bizzat hace-i kainat, hulasa-i mevcudat, sevgili Peygamberimiz, yegane önderimiz, rehberimiz, Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellemin aziz, latif, mübarek ruh-i pak-i tayyibelerine hediye ededik, vasıl eyle. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ile birlikte Hazreti Adem Aleyhisselam arasında gelmiş geçmiş bütün peygamberlerimizin ruhlarını hediye ededik, vasıl eyle. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın âli ehli beytine, ashab-ı güzin tabi'in, etbâ-ı tabi'in, rızvanullahi teala aleyhim ecmaîn hazaratının cümlesinin ruhlarını hediye ededik, vasıl eyle ya Rabbel Alemin. Ya Rabbi, hasreten şu an bu cemiyete iştirak eden, elini açıp duamıza amin diyen aziz cemaatimizin geçmişlerinden ahirete irtihal eylemiş bulunan bütün sevdiklerinin, ehli iman kardeşlerimizin hepsinin ruhlarını hediye ededik, vasıl eyle. Şu kara, kara koca köyünden ve uzaktan yakından bu davete icabet eden sevdiklerimizden ahirete irtihal eylemiş bulunan bütün mümin müminat kardeşlerimizi haberdar ve hissedar eyle. Cümlesinin makamlarını âli cennet eyle. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Bu hayır cemiyet gününe katkı veren, maddi manevi destek veren, icabet eden bütün bu cemaatimizi, kardeşlerimizi her iki cihanda aziz eyle. Yapılan ikramları kabul eyle. Yenilen yemekleri cümlemize şifa eyle. Ve elde etmiş olduğumuz güç ile Ya Rabbi sana layık kul olabilmeyi, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a layık ümmet olabilmeyi ve salih ameller işleyebilmeye vesile eyle Ya Rabbel Alemin. Burada elini açıp amin diyen kardeşlerimizin hastalarına şifalar ihsan eyle, dertlerine devalar ihsan eyle. Borçlu kardeşlerimize وَرَزَقَهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ sırrınca bir an önce ödeme kolaylığı imkanı nasip ve müyesser eyle ya Rabbel Alemin. Ya Rabbi bu ikramlar sıla-i rahim ve yapılan her türlü iyilik, güzellik vesilesiyle topraklarımıza bereket ihsan eyle, ürünlerimize bereketler ihsan eyle, hayvanlarımıza bereketler ihsan eyle, afat-ı semaviyeden, afat-ı araziyeden beldemizi, memleketimizi, milletimizi muhafaza eyle. Vermiş olduğun nimetlerin hakkıyla şükrünü eda, eda edebilecek İhlası, takvayı, kulluğu cümlemize nasip ve müyesser eyle ya Rabbel Alemin. Ya Rabbi, devletimizi, milletimizi, güvenlik güçlerimizi her türlü tehlikelerden, afetlerden, belalardan muhafaza eyle. Gazze ve Filistin'deki kardeşlerimize yardım eyle. Onların durumlarını, onların hallerini anlayabilecek din kardeşliği şuurunu hepimize nasip ve müyesser eyle. Bildiğimiz, bilmediğimiz dünyanın minimum yerlerinde mağdur ve mazlum kardeşlerimizi görünür görünmez ordularını ile teyit eyle. Oralara gidecek olan yardımlarda pay ve nasip sahibi olabilmeyi bizlere de nasip ve müyesser eyle ya Rabbel Alemin. Ümmeti Muhammed'e birlik beraberlik ihsan eyle. Dinimizi de, dünyamızı da, ahiretimizi de mamur eyle. Sana layık kul Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a layık ümmet eyle. Hakkı hak bilip hakka ittiba eden, batılı batıl bilip batıldan içtinab eden, razı olduğun kullarından eyle. Son nefeste cümlemize hüsnü hatime kelime-i şehadet ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek çenemizi kapayıp huzuruna imanı kamil ile varabilmeyi hepimize nasip eyle. Çoluk çocuğumuzu hayırlı eyle. Evlerimize, yuvalarımıza saadet ve huzur nasip eyle. Birliğimizi, beraberliğimizi daim ve kaim eyle ya Rabbel Alemin. Amin, amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin ve âli kullin ecmaîn velhamdülillahi Rabbil alemin. Dualarımızın kabul olması için, bu hayır gününde hepimiz hakkında hayırlara vesile olması için, Allah rızası için El Fatiha.